Merhaba, bugün nasılsınız? Bu videoya hoş geldiniz. Kilo verme çözümü aradığınızı anlıyorum ve harika bir seçenek sunmak için buradayım. Bugün Skinny Gummies hakkında konuşacağım. Kilo vermek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Skinny Gummies metabolizmanızı artırarak, inatçı yağ depolarını hedef alarak çalışır. Skinny Gummies ürününü çevrim içi satın almayı düşünüyorsanız, sizi resmi web sitesine yönlendiren ve güvenli bir işlem sağlayan bu videonun altındaki bağlantıdan başkasına bakmayın. Kilo vermeye yardımcı olmasının yanı sıra, Skinny Gummies enerji seviyelerini artırır, ruh halini ve bilişsel işlevi iyileştirir. Ayrıca yüzde yüz doğaldır, kimyasallardan ve yan etkilerden arındırılmıştır. Binlerce kişi Skinny Gummies ürününün etkinliğinden şimdiden faydalanıyor. Skinny Gummies hakkında daha fazla bilgi ve referans için resmi web sitesine göz atın. Kendinize olan güveninizi artırmaya ve hatta gardırobunuzu güncellemeye hazır olun çünkü ufukta olumlu değişiklikler var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın.